Günaydın anne.
Günaydın. Hazırlandın mı?
Hazırlandım. Kerem de hazırlanıyor. Çıkacağız birazdan.
İyi. Kahvaltı yaptınız mı?
Yedik bir şeyler.
İyi.
Anne.
Hı.
Babamla konuşmadın mı hala?
Telefonu kapalı. Arayacaktır ama mutlaka. Merakta bırakmaz bizi. Hayır, benim korkum başına bir iş gelmesi. Allah korusun. Ne yapmak lazım bilmiyorum ki. Ne yapsak? Emine, sen bugün ilk iki derse girmesen olur mu? Çocuklara baksan. Benim bir yere gitmem lazım acil. Geleceğim hemen.
Anne olmaz, sınavım var bugün.
İlk derste mi sınavım var?
Hayır, dördüncü derste olmaz yani. Nasıl yet...
Tut, tut. Geleceğim.
Anne nasıl yetişeceğim?
Yetişirsin, merak etme, geleceğim.
Anne yetişemem, nasıl yetişeyim? Anne bir şey söyle, bir dur, nereye gidiyorsun anne?
Dolapta süt var. Onu ısıt mutlaka. Umut'la Ceyda uyuyor. Uyanınca kahvaltılarını ettir.
Anne tamam da nereye gittiğini söyle ya.
Babanın çalıştığı et tesisine gidiyorum. Belki bir şey biliyorlardır. Isıt sütü, hadi ağlamasın. Hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, Nisa Hanım, sizsiniz değil mi?
Evet benim. Ben e, sizi tanıyamadım. Kusura bakmayın. Buyurun.
Ben Fatma Hanım'ın kızıyım, ev sahibiniz. Adım Gamze.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben sizinle bir şey konuşmak için gelmiştim ama siz galiba çıkıyorsunuz.
Evet, e, çok işim vardı, çok acele.
Anladım. O zaman akşam görüşsek olur mu?
Olur tabii. İyi günler.
İyi günler.
Merhaba.
Görüşmek istemişsiniz. Buyurun.
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Evet. Ne için geldin bacım? İş için mi?
Yok, e, hayır. E, kocam Hakan Duman burada çalışıyor, sizin bölümde. Rusya'ya göndermiştiniz de biz hiç haber alamıyoruz. Merak ettim. O yüzden sormak istedim.
İyi de bu hafta Rusya'ya kimseyi göndermedik ki.
Yani bir yanlışlık olmasın.
Yo. Ama bir bakayım yine de.
Lütfen, size zahmet.
Rusya'ya üç ay sonra gidecek. Dediğim gibi şu an için gönderdiğimiz hiç kimse yok.
Allah Allah. Yani nasıl olur ki? Emin misiniz?
Durum bu bacım. Sen istersen bir de bölüm şefi Recep'le konuş. Belki o bir şeyler biliyordur.
Tamam, tanıyorum zaten. Onunla konuşayım. Çok sağ ol. İyi günler.
İyi günler.
Recep Bey, Hakan Rusya'ya gidecekti. Ama müdür bey kimseyi göndermediklerini, orada olmadığını söylüyor. Ben, yani Hakan nerede? Biz niye hiç haber alamıyoruz? Çoluk çocuk hepimiz çok merak ediyoruz da.
Hakan işi bıraktı. Burada çalışmıyor artık.
Nasıl işi bıraktı? E, yolcu ettik, Rusya'ya gitti.
Müdür beyin dediği gibi bizden kimse Rusya'ya gitmedi Nisa Hanım.
E, nereye gitti? Nerede Hakan?
Var bir bildiğim ama söylemek bana düşmez.
Recep Bey, Allah rızası için yalvarıyorum ne olur.
Hakan
Evet.
nerede olduğunu bilmiyorum ama bildiğim
Ha.
bir kadın vardı.
Ne kadını ben anlamıyorum, ne diyorsunuz?
Hakan o kadınla görüşmeye başlamış diye biliyorum.
Görüşmeye mi başlamış?
İkisi beraber kayıplara karışmışlar.
Sen nereden biliyorsun böyle olduğunu?
Görenler var. Kaçacaklarını duyanlar olmuş.
Yanlış anlatmışlar sana. Dedikodu bu. Böyle bir şeyin imkanı yok. Hakan öyle bir şey yapmaz.
Çok üzgünüm Nisa Hanım.
Üzülmeyin. Üzülecek bir şey yok, söyledim ya. Yanlış anlaşılma var. Yapmaz Hakan öyle bir şey. Ölse yapmaz.
Hakan işi bıraktı. Müdür beyin dediği gibi bizden kimse Rusya'ya gitmedi Nisa Hanım. Hakan o kadınla görüşmeye başlamış diye biliyorum. İkisi beraber kayıplara karışmışlar.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kızım delirdin mi? Çekilsene arabanın önünden.
Ablacığım hadi geliyor musun?
Yanlış arabaya el etmiş. Pardon. Mümkün değil. Bir yanlışlık var. Mümkün değil.
Abla. Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz uğra yine.
Abla. Ablam.
Ay Ömer.
Nasılsın? Çocuklar nasıl?
Duymamışım. İ iyiyiz. İyi çocuklar da iyi.
Ne oldu Hakan abinin durumu? Açıyorlar mı dükkanı?
Hakan Rusya'ya gitti.
Gitti mi?
Hı hı.
Ne oldu? O kredi işinize yaramadı mı?
Yo yaradı. Yaramaz mı? Tabii. Ama orada ayarlanmış her şey. Gitmek zorunda kaldı.
Konuşulur, halledilir de ablam. Tam da şimdi iş kuracakken.
Yok Ömer. Gel. Kısmet değilmiş. Sen de çok gayret ettin. Sağ ol. Biliyorsun yerim bende hep ayrı.
Bilmez miyim ablam? Annem gibi çok emeğim var üzerimde.
Sağ ol kardeşim. Ha Ömer. İlk fırsatta parayı sana geri vereceğim. Evde durmasın. Bankaya geri götürürsün.
Abla bak şimdi Hakan abim de yok. İhtiyacın olur, sende kalsın.
Yok. Zaten hiç içime sinmiyordu. Faizi, kredisi. Hakan bize gönderecek para.
Ablam acele etme. Hakan abi önce bir kazansın, sen sonra verirsin.
Ömer sağ ol. Var zaten benim bankada param. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam, sen acele etme yine de.
Hadi kal sağlıcakla.
Çocukları öp benim için.
Tamam, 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 tamam. Aç ağzını hadi biraz, biraz iç, biraz ne olur. Ay tamam. Şş, ya sessiz olun artık. Aa. Tamam, tamam bak biraz iç ne olur, ne olur hadi.
Yakala da hadi görelim.
Tamam, tamam.
Oyuncağım ben.
Anne neredesin ya? Neredesin? Delireceğim şimdi. Nerede kaldın? Tamam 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 gel hadi gel. Gel. Biraz iç biraz iç biraz aç ağzını hadi ne olur ne olur. Ya niye içmiyorsun? Biraz aç hadi ne olur biraz iç biraz biraz.
Vurdum. Vurdum. Al sana. Al sana.
Sen anneme söyleyeceğim.
Söyleyeceksen söyle be.
Şş, yeter. Sessiz olun, zor uyuttum kardeşinizi zaten. Sessiz. Neredesin anne ya? Ay delireceğim. Ah, çok şükür. Anne nerede kaldın? Hani erken gelecektin?
Kusura bakma.
Nasıl bakmayayım anne ya? Sınavıma gidemedim.
Unuttum.
Nasıl unutuyorsun anne ya? Ne yapacağım şimdi ben?
Çok özür dilerim kızım vallahi. Ne desen haklısın.
Ya arıyorum açmıyorsun da merak ettim. Anne. Ne yaptın peki? Ne dedi tesistekiler babam için?
İçeride konuşuruz.
Anne.
Anne.
Anne, biz çok acıktık.
Tamam oğlum. Hazırlayacağım birazdan. Hadi geç kızım. Geç. Uyutmuşsun Murat'ı. Çok iyi olmuş.
Anne ne olmuş? Ne diyorlar?
Ne güzel uyuyor. Mışıl mışıl.
Ya anne söylesene ne olmuş? Ne diyorlar babam için?
Şey, bir haber alamamışlar. Ama işte araştırıyorlarmış.
Yakın zamanda haberi gelirmiş yani. Durum ne anlaşılacakmış. Çok iyi davrandılar, çok ilgilendiler sağ olsun.
Allah korusun bir şey olmamıştır değil mi?
Yok yok. Öyle bir durum yok. Zaten kafile eksiksiz şekilde varmış Rusya'ya. Haberini almışlar. Çok şükür. Uyumazdı bu. İyi becermişsin uyutmayı vallahi. Aferin sana.
Anne, ben bir şey söylemek istiyorum sana.
Söylesene kızım.
Murat'ın uyumasıyla ilgili. Yani böyle bir şey yapmak yanlış mı ben bilmiyorum ama...
Ne yaptın kızım söylesene.
Tamam anne kızmayacaksın ama bak söz ver.
Allah Allah Emine niye kızayım? Yani kızmayayım tamam da korkutma insanı, ne oldu? Ne yaptın?
Murat biberondan süt içmedi.
Hı hı.
Yani ben çok direttim, çabaladım ama içmek istemedi. Çocuklar bir yandan bağırıyordu zaten, Murat avaz avaz ağlıyordu.
Evet.
Anladım ki yani acıktığı için ağlamıyordu. Hani sen emziriyorsun ya onu. Meme istiyordu. Ben de susturmak için emzirdim onu.
Ne yaptın?
Anne biliyorum sütüm yok ama öyle emince hemen sustu uyudu biliyor musun? Anne kızmayacağım demiştin ama biliyorum. Kızdın değil mi? Ha? Kızdın. Kızdın.
Emine. Kızım ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Bu yaptığın çok kötü bir şey. Çok kötü. Yani nasıl yaptın? Nasıl yapabildin ben bilmiyorum. Ama bir daha bunu yapmayacaksın. Duydun mu beni?
Anne ama ağlamaktan canı çıkmıştı çocuğun neredeyse. Ben de korktum tek başıma ne yapayım? Hem sen bu kadar geç kalmasaydın hiçbirine gerek kalmazdı ki bunların. Ha? Anne bak ben sana dürüst oldum, doğruları söyledim. Kızmadın değil mi?
Hadi anne ya hadi. Acıktık diyoruz.
Tamam oğlum. Hazırlayacağım.
Anne kapı çalıyor.
Tamam. Açıyorum. Anne. Tamam, geldim.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, Nisa Hanım, sizsiniz değil mi?
Evet benim. Ben e, sizi tanıyamadım. Kusura bakmayın. Buyurun.
Ben Fatma Hanım'ın kızıyım, ev sahibiniz. Adım Gamze.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben sizinle bir şey konuşmak için gelmiştim ama siz galiba çıkıyorsunuz.
Evet, e, çok işim vardı, çok acele.
Anladım. O zaman akşam görüşsek olur mu?
Olur tabii. İyi günler.
İyi günler. İyi akşamlar.
Buyurun.
Sabah görüşmüştük. Ev sahibiniz Fatma Hanım'ın kızı Gamze.
Hatırladım. Evet, hatırladım.
Ben sizi görmüştüm aslında. Çocuklarınızla beraber eşinizi uğurluyordunuz.
Evet, e, doğru. İş seyahati için.
Allah kavuştursun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ben sizin annemin kiracısı olduğunuzu bilmiyordum.
Ben de sizi tanımıyordum, kusura bakmayın.
Yeni geldim. Biraz uzaklardaydım. Ama artık burada yaşayacağım inşallah. Annemin evi çok kalabalık. Açıkçası pek rahat değil. Benim de bir oğlum var. Ayrı bir ev tutmamız gerekiyor kendimize. Galiba sizin de kontratınız bir aya kadar bitiyormuş. Ee, açıkçası ben bu dairede yaşamak niyetindeyim. Size de durumu önceden bildirmek istedim.
Tamam. Hayırlı olsun. Ben gereken neyse yapacağım artık.
İyi misiniz?
Gereken neyse onu yapacağım, merak etmeyin. İyiyim, iyiyim, sağ olun.
Yani sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Yok, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Nerede bu çanta ya? Allah Allah. Ben buraya koymadım mı? Nerede bu çanta? Nerede? Allah'ım delireceğim. Nerede bu para? Neredesin? Çanta nerede? Nereye koydum? Buraya mı? Buraya mı koydum? Allah'ım. Burada mı? Çekmeceye mi koydum? Ha?
Anne. Anne.
Gördün mü?
Ne, ne oluyor anne?
Çantayı gördün mü?
Ne çantası?
İçi para dolu çanta gördün mü?
Ne par ne?
Ömer dayın kredi çekmişti ihtiyacımız var diye. O, o çantayı buraya koydum. Yok dolapta, nerede? Gördün mü?
Yok.
Nerede Allah'ım? Nereye koydum? Nereye? Yok. Allah. Çocuklar. Çocuklar almış mıdır? Onlar görmüş olabilir mi?
Hayır anne dur bir çocuklar niye alsın? Bütün gün yanlarındaydım ben.
Nerede? Allah'ım nereye koydum delireceğim. Delireceğim, nereye koydum? Nereye koydum? Yok, yok. Yok. Ben nereye koydum? Ben başka bir yere mi koydum çantayı? Çanta nerede?
Anne.
Yok. Allah'ım yok.
Anne. Anne. Babam almış olabilir mi?
Yapmaz. Baban asla öyle şeyler yapmaz. Saçma sapan şeyler düşünme. Tamam mı?